Bismillah. Sevgili kardeşlerim, her insanın içinde bir gün mutlaka yüzleşeceğini bildiği ama çoğu zaman konuşmaktan çekindiği bir gerçek vardır. Ölüm. Aslında adı ağır gelse de hakikati o kadar derindir ki insan doğru anlayınca korkmak yerine huzur bulur. Bugün sizlerle ölümün üç yönünü, üç incelikli manasını paylaşmak istiyorum. 1. Ölüm aslında yeniden doğmaktır. Sevgili kardeşlerim, ölüm dediğimiz şey düşündüğümüz gibi bir yok oluş değil, tam aksine bir daha ölmemek üzere başlayan ikinci bir hayatın kapısıdır. Düşünün, anne karnında küçücük bir alanda sıkışıp kalmıştık. Sonra dünyaya geldik, bambaşka bir alemi gördük. Dünyada işte böyledir. Büyük gibi geliyor ama ahiretin yanında sadece bir geçiş yeridir. Bir insan son nefesini verdiğinde aslında yeni bir aleme gözlerini açıyor. Artık ölüm yoktur, yaşlanma yoktur, hastalık yoktur. Sonsuzluğun başladığı o büyük yolculuk başlıyor. Bu yüzden ölüm doğmaktır sözü boş bir söz değildir. İnsan bunu idrak ettiğinde ölüm korkusu kaybolur, yerini hazırlık telaşı alır. 2. Ölüm bu geçici evden ebedi yuvaya taşınmaktır. Şu dünyada ne varsa hepsi geçicidir. Evler, arabalar, mallar bugün senindir, yarın başkasının. Dün başkasının da bugün senin. Hiçbir şey bize ait değil. Biz burada sadece kiracıyız. Ama ahiret öyle değil ki. Orada hazırlanan mekanlar sahibi bellidir, tapusu belli yerlerdir. Cennetteki köşkler de kişiye özeldir, cehennemdeki yer de kişiye özeldir. Biz Rabbimizden hep şunu isteriz. Ya Rabbi, ebedi evimizi cennetten eyle. Dünya bir misafirhane. Asıl yerimiz, dönüş yerimiz ahirettir. Buradaki ömür, oradaki yurdun hazırlığıdır. Ne ekersek orada onu bulacağız. 3. Ölüm, dünyada işlediğin bütün izlerin ahirette görünmesidir.
Bu üçüncü tarif çok önemlidir. Ölüm, insanın dünyada işlediği her şeyin sanki bir aynaya yansır gibi ahirette karşısına çıkmasıdır. Dünyada yaptığımız her iyilik bir nakış gibidir. Namazımız, orucumuz, sadakamız, sabrımız, ailemize olan davranışımız. Her biri ayrı bir iz, ayrı bir desen oluşturur. Ve perde kalktığında insan kendi nakışını görür. İyi işlenmişsen güzel bir tablo çıkar karşına, kötü işlenmişsen Allah affetsin, insan kendi eliyle yaptığı kusurlarını görür. Sevgili kardeşlerim, az önce ölümün bir ayna olduğunu, dünyadaki nakışlarımızın oraya yansıdığını söylemiştik. Tam buradan devam edelim. Çünkü hayat aslında baştan sona bir nakış işleme sanatıdır. İnsan bazen farkında olmaz ama attığı her adım, söylediği her söz, tuttuğu her el bir iz bırakır. Bu izler ölüm kapısından geçtiğimizde karşımıza çıkan ilk şeydir. Şimdi iyi düşünelim. Bir insan dünyada sevgiyle, sabırla, güzel ahlakla yürüdüyse, o nakış ahirette ışık gibi parlar. Ama kiniyle, öfkesiyle, kırgınlığıyla yaşadıysa, o da karanlık bir leke gibi görünür. Sevgili kardeşlerim, insan ölümden niçin korkar biliyor musun? Bilmediği bir şey sandığı için. Oysa ölüm sandığımız gibi bir karanlık değil, Rabbimizin rahmet kapılarından biridir. Mümin için ölüm ağır bir fırtına değil, tatlı bir esinti gibidir. Rabbine kavuşmayı uman güzel işler yapsın. Kul güzel yaşadıysa ölüm onun için bir müjdeye dönüşür. Melekler gelir, yüzleri nurludur ve şöyle derler: Korkma, üzülme, sana cennette müjdeler olsun. Böyle bir ana kavuşmaktan niçin korkulsun ki? Ölümden korkmak değil, ölüme hazırlıksız yakalanmaktan korkmak gerekir. Biliyor musun? Kul, Rabbine en yakın olduğu anlardan biri ölüm anıdır. Çünkü dünya bağları kopar, perdeler kalkar, insan ilk defa hakikati apaçık görür.
Ölüm aslında bir teslimiyettir. Bütün yükleri bırakıp Allah'a doğru yürümektir. Bir kuşun kafesten çıkması gibi. Dünya kafeste, ruh özgürlüğe kanat açar. O yüzden büyük alimler şöyle der: Ölümden korkma. Ölüm seni korktuklarından kurtarır. Hastalıktan, yaşlılıktan, sıkıntılardan, yorgunluktan. Hepsi biter, kul Rabbine kavuşur. Tasavvuf büyükleri der ki, mümin öldüğü gün, doğduğu günden daha değerlidir. Çünkü doğarken dünya sıkıntılarına adım atıyoruz, ölürken ise rahmet alemine geçiyoruz. Müminin ölüm anı bir bayram sabahı gibidir. Cennetin kokusu gelir, melekler onu karşılar, kabir ona bir bahçe olur. Kıyamet günü korkuları bitince de Rabbini görme müjdesi vardır. Böyle bir yolculuktan nasıl korkulsun? Ölüm kötü değil, günahsız bir hakikattır. Kötü olan hayatı boşa geçirmektir. Ölümden korkmak yerine şöyle düşünmeli insan: Ben bu dünyayı Allah'ın istediği gibi yaşadım mı? Sevgiyi çoğaltabildim mi? Kimseyi incittim mi? İyilikte yarışabildim mi? Bu sorular güzel cevap buldu mu? Ölüm artık korku olmaz, bir vuslat, bir dönüş, bir sığınış olur. Mümin için ölüm acı değildir, nazik bir ayrılıktır. Dünya elbisesi çıkarılır, ahiret elbisesi giydirilir. Kabrinde Rabbinden bir esinti hissetmeye başlar. Huzur dolu bir bekleyiş başlar. Ölümden korkmamamızın sebebi de şudur. Çünkü mümin bilir ki ölüm bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Bir kusur veya korku değil, aksine Rabbine kavuşmanın, huzura ermeyi tadacağın bir andır. Rabbim bizleri ölümden korkmayan, ahirete hazırlıklı kullarından eylesin. Nakışlarımızı güzel, defterimizi temiz, yüzümüzü ak kılsın. Amin.